Benim şeyim vardı da.
Şuraya koysana.
Oradan ses şey yapamıyor. Böyle kaldırdım bir tane. İnşallah düşmez. Selamünaleyküm dostlar. Herkese hayırlı akşamlar. Şöyle hep beraber bir ezan okuyalım inşallah. Geldi mi vakit? Hmm. İnşallah. Geldi mi? Vakit geldi mi? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Davet-i tâme ve salatil gâime hadi seyyidina Muhammeden il vesilete vel fadilete ve derecete rafi'ate لنا الذي أعطيناك لا تخلف الميعاد على رسولنا صلوات الله. Evet sevgili dostlarım, teşekkür ediyorum. Selamlarınıza ve aleyküm selam diyor. Dualarınızı bekliyor. Sizlere dua ediyor. Allah için sizleri seviyorum. Selamlar, sevgiler. Haydi namaza inşallah. Görüşmek üzere. Dualarda buluşmak üzere.